Yavru Ceylan merhaba, hoş geldin. T Y T Biyoloji soru çözümüne yağlarla devam ediyoruz. Hadi sorumuza geçelim. Yağlar küçük moleküllerin bir araya gelmesiyle oluşan ancak polimer yapılı olmayan büyük moleküllerdir. Buna göre yağlarla ilgili ifadelerinden hangileri yanlıştır? Şimdi yağları hatırlayalım. Karbon, hidrojen, oksijen atomu içeriyorlar. Bazılarında azot ve fosfatla da karşılaşabiliyoruz. Bu fosfolipitler de karşıma çıkacak. Bunun yanı sıra düzenleyici olarak görev yapacaklar. Düzenleyici olarak görev yapanlar steroidler olarak karşıma çıkacak. Steroid yapılı hormonlar var. Bunun yanı sıra yapıya katılacak. Yapıya katılan fosfolipitlerle karşılaşıyorum. Hücre zarının yapısını oluşturacak çift sıralı fosfolipit tabakası bütün canlılarda ortak. Aynı zamanda enerji verici olarak da karşıma çıkıyor. Enerji verici olarak ikinci sırada kullanacağım. <clears throat> Enerji içeriği en bolu. Sebebi bol miktarda hidrojen atomu içermesinden kaynaklanacak diye ifade ediyoruz. Tamam mıyız? Bunun yanı sıra yapı birimleri arasında ester bağının kurulmasıyla karşılaşıyorsun. Hatta burada bir yağ çeşidi olan trigliseritler depo şeklinde karşımıza çıkacaktır bizim. Trigliseritlerde bir gliserole üç yağ asidi üç tane ester bağıyla bağlanacak ve bir tane nötral yağ ya da trigliserit oluşumuyla karşılaşacaksın. Bağ sayısı kadar da su açığa çıkacak. Bu, burada üç tane ester bağı kuruldu. Bak dikkat et, trigliseritler büyükler ama aynı zamanda ne değiller? Polimer değiller. Yağlarda polimerlikte karşılaşmıyorsun. E şimdi geldim. E, öncüllere polimer olmadığı için hücre zarından doğrudan geçebilir. Hayır, sindirilmesi gerekecektir. Hidrolize uğraması lazım. Yanlış oldu. Dehidrasyon tepkimesi sonucunda oluşabilir. Evet, burada bu dehidrasyon tepkimesi sonucunda meydana gelecektir. Doğru oldu. Üçüncü öncül sentezleri sırasında kimyasal bağlar kurulur. Evet, ester bağı kurulur demiştik. Cevabımız iki ve üçün olduğu. E, daha doğrusu yanlış soruyor. Yalnız birin olduğu A seçeneği. Devam edelim. Lipidler olayların hangilerinde rol oynar demiş. Şimdi lipidler çok fazla öneme sahipler. Mesela göçmen kuşlar hafif olduğundan dolayı depolayacaklar ya da metabolik su ihtiyacının karşılanmasını sağlayacak. Kış uykusunda yatan memelilerde karşına çıkacak senin bu e, diye ifade edeceğiz. Aynı zamanda ne dedik? Metabolik su ihtiyacının karşılanmasında görev alacak. Çünkü bol miktarda hidrojen atomu içerdiğinden dolayı solunum reaksiyonlarında kullanıldığında çok fazla su açığa çıkacaktır. Bunun yanı sıra A, D, E ve K vitaminleri yağda çözünen vitaminler olarak karşıma çıkacak. Sindirim kanalından bunların emilimini arttıracak. E, hücre zarının yapısında karşımıza çıkıyor demiştik. Fosfolipidden bahsetmiştik. E, bunun yanı sıra karotenoidlerin yapısına katılacaktır. Karotenoidler bitkilere kırmızı, sarı ya da turuncu rengini veren yapılar olarak karşımıza çıkıyor. Sinir hücrelerinde miyelin kılıfının yapısını oluşturacaktır. Steroid yapılı olarak karşımıza çıkıyor. Ya da östrojen, progesteron, testosteron gibi hormonlar var. Bunlar steroid yapılı hormonlar olarak da karşımıza çıkıyor. Aynı zamanda yapraklarda kutikula tabakası var bitkilerde. Kütin salgısından meydana gelecek bu kütin salgısı da lipid yapılı olarak karşımıza çıkıyor. E şimdi öncüllerimize gidecek olursak sinir hücrelerinde elektriksel yalıtım sağlama, evet miyelin kılıf sayesinde olacaktır. Doğru oldu. Bitki hücrelerinde ışık enerjisinin soğurulmasına yardımcı olma, karotenoidler bu işlemi gerçekleştirecektir. Doğru oldu. Östrojen, progesteron, testosteron, kortizol, aldosteron gibi steroid yapılı hormonlar var.
Bunlarla da karşılaşacağız lipid olarak. O yüzden doğru oldu. Cevabımız bir, iki, üçün oldu. E seçeneği. Diğer sorumuz. Göçmen kuşların vücutlarında karbonhidrat yerine bol miktarda yağ depolamasında lipidlerin hangi özellikleri etkilidir demiş. Şimdi bak dikkat et. bir kilo patatesle bir kilo tereyağını düşün. Hangisi daha fazla yer kaplıyor? Bak bir daha az yer kaplayacaktır yağlar. iki yağlar daha hafif olacaktır. Tamam mıyız? Bu yüzden göçmen kuşların vücutlarında karbonhidrat yerine bol miktarda yağ depolamasının sebebi bu. Ee, şimdi baktığımızda öncüllere özgül ağırlığının düşük olması, evet karbonhidratlardan daha düşük olacaktır. Bunun yanı sıra oksijenli solunumla yıkıldığında karbonhidratlara göre iki kat fazla enerji vermesi. Evet, bol miktarda ne içeriyor demiştik? Hidrojen atomu içeriyor demiştik. Bundan dolayı da e, daha fazla enerji içeriğine sahip olacaktır. Aynı miktardaki karbonhidrat ve proteine göre doğru oldu. Üçüncü öncülüm solunumla yıkımlarının daha kolay olması. Hayır, birinci sırada biz enerji verici olarak glikozu yani karbonhidratları kullanıyoruz. Sebebi solunumla daha kolay parçalanıyor. O yüzden üçüncü öncülümüz yanlış oldu. Cevabımız bir ve ikinin oldu C seçeneği. Diğer sorumuz. Yağ asitleri doymuş ve doymamış yağ asitleri olarak ikiye ayrılır. Doymuş yağ asidi içeren yağlar oda sıcaklığında katı, doymamış yağ asitleri içeren yağlar ise oda sıcaklığında sıvıdır. Şimdi biz buradaki yağların yapı birimlerine bir bakalım. Gliserol, gliserol üç karbonlu olarak karşına çıkacak, yapısı aynı. Ama yağ asitlere geldiğin zaman yağ asitlerini kendi içerisinde ayıracaksın. Ve bunu doymuş yağ asitleri ve doymamış yağ asitleri olmak üzere ikiye ayıracaksın. Şimdi buradaki doymuş yağ asitleri ve doymamış yağ asitleri arasında şununla karşılaşıyorsun. Bak doymuşlarda karbon atomları arasında tek bağla karşılaşmışsın. Ve neye doyacaklar bunlar biliyor musun? Hidrojen atomuna doyacaklar. Karbon dört bağ yapıyor. Bak her birinde dört bağ yapmış diye ifade ediyoruz. Hop şöyle yazdık yazdık. Hatta şurada da başlangıçta da bir tane neyle karşılaşıyorsun? Karboksil grubuyla karşılaşacaksın, tamam mı? E şimdi geldim doymamış yağ asitlerine. Doymamış yağ asitlerinde karbon atomları arasında çift bağ ile karşılaşacaksın, tamam mı? Bak karbon kaç bağ yapıyor dedik? dört bağ. Buradaki çift bağdan dolayı üç olmuş. Şuraya bir tane hidrojen ekledim, dört oldu. Buraya da ekledim, dört oldu. O yüzden neye doymamış oldu? Hidrojene doymamış oldu. Doymuş yağ asitleri doymuş yağların yapısına katılacaktır. Ve bu doymuş yağlar oda sıcaklığında katı olarak karşına çıkacak. Genellikle hayvansal kaynaklı olacaklar. Sıkıca paketlenebilecekler. Doymamış yağlara gelecek olursak doymamış yağ asitlerine doymamış yağların yapısına katılacaklar. Bunlar oda sıcaklığında sıvılar, genellikle bitkisel kaynaklı olarak karşına çıkacak. Hatta bu doymamış yağların doyurulmasıyla hidrojene ne elde edeceksin? Trans yağları elde edeceksin. Bunlar margarinler olarak karşına çıkacak senin. Bir de bu yağ asitlerinin tamamını biz vücudumuzda üretemiyoruz. Bazılarını besinlerle hazır almamız gerekiyor. Üretemeyip hazır almamız gerekenler esansiyel ya da temel yağ asitleri olarak karşına çıkacak. Omega üç ve omega altı bunun örneği. E şimdi geldim öncüllere. Gliserol ile ester bağ kurma. Evet, trigliserit oluşumu sırasında yağ asitleri Gliserole ester bağı kurabilecekler. Bunun yanı sıra trigliseritlerin yapısına katılmak ki zaten söyledik. Doğru oldu. Karbon atomları arasında çift bağ bulunduran doymamış yağ asitleri olarak karşına çıkacak. Yanlış oldu. E cevabın bir ve ikinin olduğu C seçeneği. Diğer sorumuz nötral yağların sentezine ait görsel aşağıda verilmiştir. Şimdi buradaki nötral yağlar ne? Bitki ve hayvanlarda depo olarak karşına çıkacaktır senin. Tamam mı? E, buradaki bu yapıya baktığımızda X molekülü gliserol, Y molekülü yağ asidi olarak karşına çıkacak ve dehidrasyon tepkimesiyle birleşecekler. Arada üç tane ester bağı kurulacak, üç tane de su açığa çıkacak. Z yönü Z'de oluşan trigliserit adını verdiğimiz yapı nötral yağ olarak da karşına çıkacak. Tam tersi yönde giderse hidroliz reaksiyonu olarak da karşımıza ne yapacaktır? Çıkacaktır. Bunun yanı sıra dikkat et, trigliseritin yapısında en az kaç çeşit yapı birimi ya da en fazla kaç çeşit yapı birimi diye gelebilir sorularda sana. üç yağ asidi de aynı olursa gliserol farklı olacağından dolayı iki çeşit, en fazla derse üç yağ asidi de farklı olacak, gliserol de farklı, dört çeşit olacak. E şimdi baktığımızda tepkime ile ilgili hangileri doğrudur demiş bize. Dehidrasyon olayıdır. Evet, sentezi soruyor. X molekülü gliseroldür. Bu da doğru oldu. Y molekülleri bazik özelliktedir. Bak adına asit. O yüzden nedir bu? Asidik özelliktedir. Yanlış oldu. Z molekülü trigliserit olup yapısında üç tane ester bağı bulunur. Evet, doğru oldu. Bu da cevabın bir, iki, dördün oldu. D seçeneği. Diğer sorumuz fosfolipitlerle ilgili ifadelerinden hangisi yanlıştır? Şimdi fosfolipit neredeydi? Hücre zarının yapısında karşıma çıkıyordu. Bütün canlılarda hücre zarında çift sıralı fosfolipit tabakasıyla karşılaşıyorsun. Bir tane fosfolipite baktığın zaman şurada bir gliserol molekülü var. Gliserol molekülü sıvıya dönük olacaktır. Suyu seven baş kısmını oluşturacak, hidrofilik diyeceğim. Şuradaki kuyruklar yağ asidi olarak karşına çıkıyor senin ve burası sudan kaçıyor. Suyu sevmeyen kuyruk. Suya nesi var? Fobisi var. O yüzden hidrofobik kuyruk olarak karşına çıkacak. Tamam mıyız? Bunun yanı sıra gliserole bağlı, bağlı fosfat grubuyla karşılaşacaksın. H üç P O dört fosforik asit şeklinde, aynı zamanda buna bağlı azot içeren bir de kolinle karşılaşıyorsun. Şu alanda da yine ester bağı var. Şurada da ester bağı var. O yüzden bir fosfolipid oluşurken üç tane ester bağı kurulacak. üç tane de su açığa çıkacak diye ifade edeceğiz. E şimdi baktığımızda gliserole bağlı iki yağ asidi ve bir fosfat grubundan oluşan lipid çeşididir. Doğru. Hücre zarının yapısına katılır. Evet, bu da doğru. Söylemiştik zaten, bitki ve hayvan hücrelerindeki lipidlerin depo şeklidir demiş. Hayır, bunu trigliseritler olarak bir sonraki ön, e, soruda, bir önceki soruda söylemiştik. Üçüncü öncülümüz yanlış oldu. Yanlış sorduğu için cevabımız C seçeneği. Diğer sorumuz Steroidlerle ilgili hangileri doğrudur? Şimdi steroidler karbonlardan oluşmuş halkasal yapı gösterecekler. Tamam mı? Ama steroidlerle ilgili şunu unutmayacaksın. Küçüktürler, sindirilmiyorlar. E sindirilmediklerine göre hücre zarından ne yapacaklar? Doğrudan geçecekler. Yağ asidi ya da gliserol içermeyecekler. Tamam mıyız? Bak bunu kesinlikle unutmuyorsun. Ne olarak görev yapacak? Düzenleyici olarak görev yapacak. Steroid yapılı hormonlar var. Kortizol, aldosteron ya da eşeysel hormonlar olan östrojen, progesteron, testosteron gibi hormonlar olarak karşına çıkacak. Yine provitamin D yani öncül vitamin D steroid yapılı olarak karşına çıkacak senin. Hatta en önemli steroid de kolesterol olarak karşımıza çıkıyor. Işığın etkisiyle bu aktif D vitaminine dönüşebiliyor. Buradaki kolesterol aynı zamanda hayvan hücrelerinin ve bazı arkelerin neresine katılacak? Hücre zarının yapısına katılacaktır. Bu hücre zarının yapısına katılarak e, buradaki e, hücre zarındaki akışkanlığı arttırabilecek ya da esneklik ve dayanıklılık da sağlayacak diye ifade ediyoruz. E şimdi baktığımızda steroidlerle ilgili demişti bize soru. Polimer yapıya sahipler. Hayır, küçükler, doğrudan hücre zarından geçiyorlar, sindirilmiyorlar. Kolesterol hayvan hücre zarlarının bileşeni olup zarın akışkanlığını arttırırken esneklik ve dayanıklılığı da sağlar. Bu doğru olacak. Östrojen, testosteron, A ve D vitaminlerinin öncül maddesidir. Evet, bu da doğru oldu. Cevap iki ve üçün oldu D seçeneği. Bir sonraki sorumuz, hatta son sorumuz. Biyolojik açıdan en önemli lipidler trigliseritler, fosfolipidler ve steroidlerdir. Buna göre verilen lipid çeşitleriyle ilgili hangileri ortaktır? Şimdi öncüller üzerinden yorumlayalım. Hücre zarının yapısına katılma fosfolipidler için geçerli demiştik. Bunu unutmuyorsun. Karbon, hidrojen, oksijen elementleri bulundurma her üçü için de ortak olacaktır. Düzenleyici olarak görev yapan kim demiştik? Steroidler demiştik. Bunun yanı sıra fosfat grubu taşıyan kimdi? Fosfolipidler olarak karşımıza çıkıyordu. Her üçü içinde ortak olan karbon, hidrojen ve oksijen elementlerini bulundurma. Yani cevabım yalnız ikinin olduğu A seçeneği olarak karşıma çıkacak diyorum ve son sorumu da çözmüş oluyorum. Umarım senin için çok çok faydalı olur. Bir sonraki soru çözüm videomuzda görüşmek üzere.